Beril.
Efendim?
Benim canım çok dondurma çekti. Şurada da zaten dondurmacı var. Annemize söyleyip hemen dondurma alalım mı?
Olur. Çok istiyorum dondurmayı.
Evet.
Hadi.
Anne.
Tık tık.
Anne. Efendim çocuklar.
Anne dondurma almaya gidebilir miyiz? Zaten dibimizde.
Tamam ama dikkatli olun.
Tamam, yaşasın.
Yeah. Bye bye.
Aa, acaba soralım Mahmut abi de istiyor mu? Mahmut abi bize... Aa, bana iste... Sen kendini almak istemiyor musun? Biz kendimiz mi alalım? Evet çocuklar.
Mahmut abi.
Tamam hadi bay bay.
Bye bye Mahmut abi.
Bay bay.
Gel hadi kardeşim. Mahmut abi bye.
Kankamsın.
Biz kardeşiz.
Evet. <laughs> Hadi gel içeri. Aa, kilitlendi. Burada kalamayız.
Olamaz.
Annem dikkatli olun demişti.
Aa, çıkmak istiyorum.
Kapı bizim. Oh, Mahmut abi şurada bile bizi duyabiliyor. Bizim nereye gittiğimizi. Ah.
Çok soğuk değil mi kaygın?
Evet. Onu göremedim ki, çok pembe. Hadi gel şimdi, dikkatli olalım.
Hadi gel. Çok dikkatli ol. Bunlar çok soğuk zaten. Aa.
Vay canına.
Neye tıklayacağım acaba?
Ah, oldu. Sanki bir yere gidiyoruz. Çok güzel yesim geliyor.
Oo, bunları yemek istiyorum. Bunları yemek istiyorum.
Hmm.
Çok güzel duruyorlar.
Belki son, en sonunda bunları yaptıktan sonra bize dondurma verir.
Evet ama çok korkuyorum bu dondurmacıdan. Bizi de dondurma yapabilir, dondurabilir.
Daha hiç dondurmacıyı görmedik. Bekle, geçme. Bir bakalım.
Burası, burası. Allah!
Hani burasıydı? Ben sana dedim dikkatli ol diye.
Tamam. Kolum acıyor hala.
Kazıklanmayalım.
Sen geç.
Bura.
Tamam. Sen zekisin.
Sanırım burası.
Evet.
Burasıymış. Aa, bunlar yağ mı sanırım?
Ay kesin pis bir şey.
Annem bizim üstümüzü yıkamasını istemiyorum. Hadi gel.
Çok korkuyorum bu adamdan. Allah. Çok soğuk.
Biraz da dikkatli olmalısın.
Doğru söylüyorsun.
Şu an McDonald's'ta çıkan yeni <coughs> şey gibi bu kokuyor. Grimace Shake gibi.
Milkshake. Koş hadi gel.
Koşuyoruz.
Gel.
Geldim. Burası ne acaba?
Buradan sakın gitme.
Ya kaybolduk bildiğimiz. Ah!
İyi misin?
Hayır, bacağım çok acıyor. Sanırım sakatlandım.
Yine öldüm.
Oh, iyi misin?
Hayır, çünkü en dibinde oldum. Yem- canım yemek çekti de.
Hadi. Daha demin yemek yedik ya.
Ee, doğru ama tatlı yemedik. <laughs> Çok güzel dondurmalar. Sanırım buradan geldi. Orada olduğunu söylüyor. Sanırım buradaki akıntılar söylüyor ki burada dondurmalar varmış. Hadi o zaman dondurmamızı alalım.
Koş. Geleceğiz burada.
Koşuyoruz. Sen aa, bu kız ne yapıyor burada?
Ah, bu havanın kulağımın içine girdi.
Bu kız fakir sanırım.
Ay.
Baksana.
Bunun gözü neden beyaz?
Kendisi
Ay.
belki çok üşümüştür.
Gözü kaçıyor.
Hadi gel.
Hayır.
Aa, o neydi?
Ya burası çok doğru.
Çok soğuk. Hep bizi soğukla üşütüyorlar.
Evet. Çok korkuyorum. Çabuk koşalım.
Şu, şu bir sönsün.
Hoppa. Koş. Sakın geçme.
Ah! Neyse ki orada kafamı bırakmıştım. Ah!
İyi misin?
Sanırım. Ama sen de um, aynı şeyi yaşadın. Bence yani sormaman gerek.
Evet, burası çok kötü bir yer. Zıpla. Zıplayarak geç. Hadi. Hoppa. Ah.
Ya yanlışlıkla öldüm.
İyi misin?
Sanırım değilim. Yüzümden fark edebiliyorsun. Görüyor musun? Hala vıcı vıcı vıcı.
Dikkatli ol.
Zaten ben dikkatli biriyim. Ben zekiyim sanırım. Geldim. Hadi kaç.
Neredesin?
Gör, senden yukarıdayım.
Allah.
Aa, beni yedi.
<laughs>
Seni yemedi mi?
Neredesin?
Onları gezmen gerekiyor.
Oho. Oh, neden beni yalnız bıraktın?
Ew, we got eaten. Burada diyor ki iğrenç, bizi yediler diyor.
Oh, ya ben kaldım.
Şuna bak, hep saylı. Hep saylı.
Geçemiyorum.
Ben ağzını kapatmış dondurmacı abi.
Ay, pislik.
O yüzden geçemiyorum. Ayrıca dişleri biraz da olsa beyaz. Benimki daha da beyaz ama. Hadi.
Geçemiyorum, geçemiyorum.
Hadi yapayım.
Of.
Seni bekleyeceğim.
Arkadaşlar, bizim kurtulmamız için abone de olun.
Evet, yoksa hiç geçemeyecek arkadaşın.
Yani kardeşim. Sanırım gelecek artık. Çünkü bayağı sürdü. Hadi like like like.
Teşekkürler. Geldim sizin sayenizde.
İş, yaşasın.
Ay, ay burası da neresi? İğrenç.
Hamburger yiyor. Hep dondurma.
Midesi burası.
Evet. Hep en sağlıksız şeyleri yiyor. En azından sağlıksız şeyleri yese de sağlıklı şeyleri de yemeli.
Gel.
Yanlışlıkla öldüm.
Of, burası lazer ne alaka? Midesinde lazer ne işi var?
Belki mikropların girmemesi için.
Kendisi zaten bir mikrop.
Gerçekten evet.
Gel hadi koş.
Bekle.
Dikkatli ol. Bana diyordun dikkatli ol.
Evet ama özür. Gel. Aa, arkaya gidiyormuş.
Hadi çabuk.
Yine öldüm. Beni bekliyorsun değil mi? Ama orada durma, gıdıklanır.
Hadi yaparsın. Çabuk geçmem lazım. Senin geçmen lazım. Yoksa kurtulamayacaksın. Ne oluyor bana? Tövbe estağfurullah. Şeytan girdi içime. Dur ya.
Dur ya.
Duramıyorum. Ne oldu bu?
Bibimi kaşıyorum da. Bibimi kaşıyorum.
Saygısız kardeşim var.
Sanırım kardeşim bibisini kaşıyordu.
Hayır, ben dans etmeyi seviyorum.
Hmm.
Çünkü ben dansözüm. Benim kardeşim evde burnunu karıştırır.
Tam söz.
Kakalarını da yer.
Hiç de bile. Neyse hadi buradan kaçmamız daha önemli.
Yalan atma, yiyorsun. Ve çok lezzetli diyorsun.
Hiç de bile. Hadi ama. Ay kaka.
Çok seviyorsun, yalan atma.
Hadi kardeşim sen neredesin?
Ben geçtim seni. <laughs> Pipili.
Beni bekle lütfen. Biz kardeşiz.
Arkadaşlar kardeşim pipili doğdu.
Hiç de bile. Kakalı doğmadım.
Pipili doğdun.
Kakalı doğmadım.
Pipili doğdun.
Ya sus.
<laughs>
Seni anneme şikayet edeceğim. Hele bir gidelim.
Sen evlatlıksın.
Hiç de bile değilim, yalancı.
Çabuk gel. Eve ulaştım. Mahmut abi.
Ben şu anda daha kakaların yerindeyim.
Mahmut abi.
Mahmut abi gördün mü?
Evet.
Tamam beni bekle ne olur.
Eve kaçıyorum. <laughs> Anneme seni şikayet edeceğim.
İyi de ben ne yaptım? Mahmut abi bana bir şeyler diyor.
Mahmut abi de senin gibi.
Evet.
Pipili.
Aa, merhaba.
Merhaba kakalı, senin kakaların. Yiyorsun bunları.
Ben burayı geçmiştim ki ya.
Sen kakalısın.
Haksızlık.
Sen kakalısın.
Hiç de bile değilim.
<laughs> Ey, bir
Ya Ara böyle konuşma. Geldik. Şimdi ne yapacağız? Aa, checkpoint al.
Ya. Almadım buralıyım.
Öyle mi aldın?
Hayır.
Lağımın içine girmişiz kardeşim.
Senin içine mi?
Hayır. Bekle, biz buraya nasıl geldik? Bir o dondurmacının abinin karnı içindeydik. Nasıl kanalizasyona geldik? He, kakasını yaptı ya. Tuvalete yapmıştır. Ama tuvaletten de kanalizasyona gitmiştir.
Hayır. Hep senin yüzünden.
Ne alaka?
Bizi donduracağım. Ben çok zekiyim.
Ay, bunlar da ne ya? Ben senden zekiyim. Az önce sen tahtada düştün. Ama ben ikisini de bildim.
Çünkü ben düştüğüm için oradan gördüm.
Hayır, ikincisini ben bildim. Yine. Aa, çıkıyoruz.
Bak bu tabi bu bu kız.
Yaşasın, bitirdik.
Bu kız kötü.
Anneme artık söyleyeceğim. Çünkü <clears throat> Mahmut abi bizi hiç kurtarmadı. Bir de diyor ki hadi dondurma yerine gidelim diyor. Hadi ilk önce bir anneme söyleyelim.
Anne.
Anne! Anne! Aslında şurada biraz disko mu yapsak?
Yok ya.
Ya ben çok yoruldum. Bir yapalım. Dondurma falan da yiyemedik. Bari biraz eğlenelim.
Ben eve gidiyorum.
Tamam git. Aa kardeşim burada biraz daha eğlenelim mi?
Ben dans edeceğim.
Bak burada neler var.
Senin dansın yok.
Bak.
Hangisi daha güzel bu?
Ona girecek miyiz?
Evet.